Senin ne işin var burada?
Bekledim, sen niye gelmedin Fatma?
Bayram git buradan.
Fatma. Neden beni bir daha arama dedin? Ne oldu?
Ya kurban olayım git. Git yakalanacağız.
Fatma ne oluyor?
Bayram Allah'ını seviyorsan git buradan.
Fatma. Gerçeği öğrenmeden hiçbir yere gitmem.
Ya biri gelecek, biri duyacak Bayram git şuradan.
Neden beni bir daha arama dedin? Neden bu iş bitti dedin? Bunu bana söyleyeceğim Fatma. Benim de bilmeye hakkım var.
Ya kurban olayım git.
Hiçbir yere gitmem.
Kamuran?
Birileri var dışarıda Allah'ın aşkına git.
Ya Fatma! Gerçeği öğrenmeden hiçbir yere gitmem diyorum.
Bayram git.
Fatma bana ne olduğunu söylemeden hiçbir yere gitmem.
Bayram dışarıda birileri var.
Yahu bana ne olduğunu söyleme.
Konuşma.
Konuşurum. Söyle o zaman.
Zahide.
Zahide mi? Ne alakası var Zahide'yle?
Sözlüymüşsün Zahide'yle.
Nereye gidiyordun Kamuran?
Hiçbir yere. Neden yatakta değilsin? Burada ne işin var?
Sen geri dönmeyince merak ettim. Ne yapıyordun burada?
Neyi merak ettin Nesin?
Hüsnü Kahya'yı.
Kamran Bey?
Nereden duydun sen bunu?
Ya nereden duyduysam duydum. Benim el alemin sözlüsüyle.
Fatma.
Duyacağını duydun işte. Hadi git.
Bir dakika ya. Benim gönlüm senden başkasında değil ki Fatma. Bunu sen de biliyorsun. Zahide benim için kardeşim neyse o.
Kamuran Bey, Nesrin Hanım, hayırdır bir şey mi oldu?
Şerife sizin iyi olmadığınızı söyledi de. Biz de merak ettik.
Şerife mi?
Baba!
Ama gerçeği ispatlayacağım sana. Duyduğun her şeyin yalan olduğunu göstereceğim. Yarın ikindiden sonra her zaman buluştuğumuz yere gel, gör bakalım.
Git.
Eğer yüreğinde bana karşı şu kadarcık sevgi varsa yarın oraya gelirsin Fatma. Gerçeği gözlerinle görmek, kulağınla duymak için gelirsin Fatma.
Ya git.
Söz ver geleceğine gideyim.
Şerife, kızım sen benim rahatsız olduğumu falan söylemişsin. Nereden çıktı şimdi?
Şey... Kamuran Bey...
Ya neyse ne Hüsnü Efendi. Amma uzattın ha. Ben Fatma'nın odasına doğru giden bir gölge gördüm. Esas onun için çıktım.
Fatma'nın odasına mı? Fatma!
Mahvolduk, mahvolduk.
Fatma!
Gelecek mi?
Fatma aç kapıyı! Fatma aç kapıyı! Fatma aç kapıyı!
Hayır, mahvolduk. Mahvolduk. Mahvolduk, hadi git.
Gelecek mi? Söz ver bana.
Kızın başına bir iş gelmiş olmasın.
Merak etmeyin Nesrin Hanım. Hiçbir şey gelmez onun başına.
Kız Fatma aç! Duymuyor mu? Fatma!
Lan niye açmıyorsun kapıyı kız? İnsan meraklanıyor kızım. Şey diyor ya, niye açmıyorsun yavrum?
İçim geçmiş amca, uyuyakalmışım. Ne oldu ki amca?
İyi, Kamran Bey sana izahat verir. Kamran Bey buyurun.
Odana birinin girdiğini gördüm sanki Fatma.
Kim olacak ki gecenin bu saatinde, kardeşimdir.
Amca.